Geldiniz diyelim öncelikle.
Hoş bulduk, merhaba.
15. Quality of Magazine dergisinin gecesindeyiz. Neler söylemek isterseniz.
Çok teşekkür ediyoruz bizi davet ettikleri için. Böyle bir gecede olmak bizim için hem keyif hem şeref.
Efendim birkaç tane magazin sorusu soracağım müsaadeniz olursa.
Lütfen, estağfurullah.
Kenan Doğulu Yılmaz Erdoğan'a sordu ama bir cevap alamadı.
Öyle mi? Ne sorun?
Biz size soralım bakalım cevap alabilecek miyiz? Çok sevişmenin zararı var mı? Buyurun.
Doğru olduktan sonra hiçbir şeyin zararı yok.
Vallahi mi? <laughs> Peki indirimlerle aranız nasıl?
Hangi konuda indirim?
Yani bu ara çok popüler biliyorsunuz. Mağazalarda indirim kovalıyor genç kızlar. Sizin indirimlerle aranız nasıl?
Vallahi ben hiç alışverişe gidemiyorum. Sağ olsun, sağ olsun ekip benim adıma alışverişimi yapıyor.
Hiç indirimden bir şey almadınız mı?
Almış olma ihtimalleri var.
<laughs> Onlar almışlardı diyorsunuz. Tamam bakalım. Kurban Bayramı yaklaştı. Kurban kesecek miyiz biz?
İnşallah.
İnşallah. Peki bir de kurban kesmenin karşısında olan bir kitle var. Bunu bir katliam olarak değerlendiriyorlar. Nasıl değerlendiriyorsunuz bunu?
Bu böyle birkaç cümleyle tartışılabilecek veyahut da ifade edilecek bir şey değil. Netice itibariyle bu ülkenin geçmişten bugüne bir kültürü var.
Tabii bir yandan dinimiz emrediyor ama bir taraftan da karşısında duran çok ciddi bir kitle var.
Aslında her şey tartışılabilir.
Hı hı.
Bunun dinsel bir konu olduğu veya olmadığı hususu da tartışılabilir. Karşı gelen insanların düşüncesi de tartışılabilir. Nihayetinde sabah kahvaltısında salam veya pastırma yiyorlarsa karşı gelmenin bazı şeylere hani gereği olmadığını düşünüyorum.
Bayhan Bey, bu soru size hiç sorulmamıştır. Ben soracağım. Dürüst olun. Sizce dünyanın en güzel kadını kim?
Dünyanın en güzel kadını kim? Ha,
Yine bir kaldık.
kal geldi. Ya yani bence Hülya Avşar dünyanın en güzel kadını adayı olabilir diye düşünüyorum.
Bire onu koyduk diyorsunuz.
Yani aslında evet.
Peki.
Yani geçmişten bugüne hani.
Efendim, Hadise'nin geçtiğimiz günlerde giydiği mayo çok konuşuldu. Neden konuşuldu? 10. yıl marşını mayo ile söyledi. Sizce 10. yıl marşı mayo ile söylenmez mi?
Yani herkes kendi yaptığından ve söyleminden sorumludur. Ama hani ulusal ve efendime söyleyeyim toplumsal bir saygı ortamında bence biraz daha dikkat edilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Bıyıkları ne zaman keseceğiz?
Şu anda her şey güzel.
Kalacak mı diyorsunuz?
Kalsın.
<laughs> Sosyal medyaya baktım, bazıları şey yazmış. Camoka bıyığı.
Camuka ne?
Ya bu Tarkan'ın şeyi vardı ya. Tarkan filmlerinde Camoka.
Atıl Kurt.
Evet. <laughs> Eyvallah.
İyiymiş.
Var mı başka sorunuz? Çok teşekkür ederiz efendim.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
İyi eğlenceler.
Çok sağ ol. Sağ ol.